İran Devrim Muhafızları Yardım ekibinin çalışmalarına gideceğiz. Ekrana canlı olarak aktaracağız oradaki çalışmaları. Arkadaşlar hazırsa evet, bölgeye bağlanıyoruz. İyi akşamlar Selim, kolay gelsin. Evet, bölgede...
Teşekkür ederiz Hicran Kıvanç. Size de hayırlı akşamlar diliyoruz.
Evet, bölgede AFAD, Kızılay ve tüm kurum kuruluşların yanı sıra uluslararası yardım seferberliğinde bulunan ülkelerin çalışmaları da çok kıymetli. Minnettarız her birine. İran'dan da az önce de aktardın sahadaki Sahra Hastanesi'nden görüntüleri ve şimdi de Devrim Muhafızları Yardım Ekibi'nin çalışmalarını aktaracağım bilgisini aldım arkadaşlardan. Sözü sana bırakmak istiyorum ben.
Evet Hicran Kıvanç, sizin de söylediğiniz gibi biraz önce Mevlüt Çavuşoğlu, Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun da yapmış olduğu açıklamalarda bölgenin en büyük Sahra Hastanesi'ni kurdu. İran Kara Kuvvetleri Ordusu Hastanesi bölgenin en büyük Sahra Hastanesi'ni Adıyaman'a kurdu. Hemen yukarıda AFAD'ın çadırlarının bulunduğu bölgede İran Kara Kuvvetleri'ne ait Sahra Hastanesi var. 50 yataklı ameliyathanesi, radyoloji merkezi ve bütün 63 doktorla hizmet verdiği bir hastane. Burası da İran Devrim Muhafızlarına ait 200 çadırlık bir çadır kent. Biraz içeri gireceğiz şimdi. O çadır kent hakkında da sizlere ayrıntılı bilgi vermeye çalışacağız. Burada bütün aileler şu anda yerleşti. Burada çadır kentte ısınma ve barınma problemleri çözülüyor. Aynı zamanda çocuklar için de oldukça geniş bir alan ayrıldı. Burada masa tenisleri, langırtlar ve diğer etkinlikleri yapabilecekleri bir alan oluşturuldu burada. İşte çadırları görüyorsunuz. Her çadırın içerisinde hem ısıtıcısı, yatakları, odaları var. Her aile için bir çadır olarak alan tasnif edildi. Şimdi Amir Amiri var. İran Devrim Muhafızları Yardım Koordinatörü burada. Biz kendisine mikrofon uzatacağız ve buradaki çalışmalar hakkında kendisinden bilgi alacağız. Öncelikle evet, buraları mı gösterelim? Buraları da gösterelim. Evet, çadıra bir bakalım içine isterseniz. Selman Şahin Tekin takip etsin bizi. Açabilirsek o çadırın içine de bir bakalım Ekrem Bey.
Kaç çadır var Selim? Bir sayı belli mi?
Evet.
Burada şu anda 200 çadır var. Dışarıda 150 çadır daha kuruluyor. Ama 300 çadır daha stokta bekliyor. Yani toplamda 600 çadıra yaklaşacak burası. İşte çadırların içi bu şekilde. Her aileye bir çadır veriliyor. İçerisinde ısıtıcısı, elektrikli tesisat var. İşte burada da şöyle gösterelim. Aslında bir mahalle kuruluyor burada İran Devrim Muhafızları tarafından. Türkiye'ye kardeşlik örneği sergiliyorlar. Her ailenin şu anda çadırların içerisine giremiyoruz. Çünkü aileler çadırların içerisinde, onları da rahatsız etmek istemiyoruz. Biz hemen Amir Amiri'ye dönelim ve buradaki çalışmalar hakkında kendisinden bilgi alalım. Bu çadırları mı gezelim önce? Evet, çadırları gezeceğiz. Çadırı görebilir miyiz? Müsait midir içerisi? Peki, afiyet olsun. Çadırlar müsait değilmiş. Çadırları göremiyoruz. Biz size mikrofonu uzatalım. Evet, tercümanımız buradaydı. Tercümanımız gelebilirse hemen ayrıntılı bilgi. İşte çocuklar burada sportif alanlar var. Langırtlar kurulmuş, masa tenisleri kurulmuş. Oralarda çocuklar günlerini daha keyifli geçirmeye çalışıyorlar. Selman Şahin Tekin'le birlikte alanı dolaşıyoruz. Şimdi de eğer müsaitsek Amir Amiri'ye mikrofonu uzatacağız. Efendim, öncelikle Türkiye'ye hoş geldiniz. Teşekkür ediyoruz ilginiz için.
بسم الله الرحمن الرحیم.
خیلی خوش اومدید.
ممنون، خیلی خوش آمدید.
Hoş geldiniz diyorlar size de.
Neler söyleyeceksiniz? Buradaki hizmetleri nasıl aktaracaklar bize?
خدماتی که ارائه فرمودین و
بسم الله الرحمن الرحیم. خدمت شما عرض بکنم، من اولا تسلیت عرض می‌کنم خدمت مردم ترکیه بعد از زلزله‌ای که در برخی استان‌های ترکیه و سوریه اتفاق افتاد، حسب تکلیفی که ملت مسلمان ایران داشتن، به کسب اجازه از مقام معظم رهبری، سپاه پاسداران انقلاب اسلامی اعلام آمادگی کرد که به هر استعدادی بدون هر محدودیتی به مردم ترکیه کمک رسانی بکنه.
Önce ilk başsağlığı diyorlar Türkiye halkına. Bizim rehberimiz İmam Hamenei'nin tavsiyelerin sonrasında ve İran İslam Muhafızalarının Başkanı Türkiye'nin Difa Veziriyle, Difa Bakanı'yla konuşmadan sonra İran İslam hazırlığını anlattı ve şey olmadan her ne kadar ihtiyacı olursa hizmetinizde varız.
Burada kaç çadır var ve nasıl bir hizmet veriyorlar şu anda?
چند خیمه چادر اینجا هست و خدماتی که ارائه فرمودید.
ما از 11 فوریه اینجا مستقر شدیم. اعلام کردم هیچ محدودیتی در کمک رسانی نیست، ولی چیزی که دولت ترکیه اعلام شد، ما فعلا در مرحله اول با 1000 چادر با امکانات رفاهی فعلا مستقر شدیم.
Biz bir hafta bundan önceden hiç şey olmadan, yani her malzeme ihtiyacı olunca her şeyle biz buraya geldik. Biz öncelikle 1000 çadır kendimizle getirdik. Banyolar, lavabolar, her şey oradan getirdik. Kuruldu ve şimdi çalışmadadır. Burada da 230 çadır şimdi aileler yerleşti ve başka ihtiyaç olursa yeni de kurabiliriz.
180 چادر رو در این کمپ اولیه است.
180 çadır bu tarafta. Şimdi aileler sığındı.
60 چادر هم تو کمپ اونور راه افتاده.
Başkaları da o tarafta, aynı yerde o bir tarafta şimdi hazırdı.
خدمت شما عرض بکنم تمام امکانات بهداشتی، سرویس بهداشتی، حمام، توالت، آب گرم، حتی در اوج 7 درجه زیر صفر ما آب گرم رو هم فراهم کردیم، اجازه ندادیم یخ بزنه و الحمدلله اعلام رضایت کردن و بنا به اعلام طرف ترک جز دو اردوگاه از 10-12 اردوگاه اینجا جز دو اردوگاه برتر شهر آدیامانه.
Biz banyolar, tuvaletler, isti su ilk günde geldiğimiz günler bizim mühendisler çalıştı ve isti su makineleri de oradan getirmişler buraya işe geçti ve 10-15 çadırlığın içinde birincisi oldu. Kendileri bunu söylediler.
دوستانی هم که درخواست داشتن بیرون رفتیم اونجا چادر نصب کردیم، سرویس بهداشتی نصب کردیم، اعلام آمادگی هم هست، ظرفیتش هم موجوده تا هر تعدادی.
Şehri gezdiğimizde başka yerlerde de ihtiyacı olanlar vardı. Olan isteğine de biz çadır, her şey lazım oldu, battaniye, çadır, her şeye ihtiyaç olduğunda onlara da biz takdim ettik.
اعلام آمادگی هم شده در هر مرحله آواربرداری ساخت و ساز هم ما سپاه اعلام آمادگی کرده که کمک بده.
İran İslam Muhafızları hazırlığını söyledi. O bir merhalelerde de ihtiyaç olduğunda enkaz kaldırmanı ve başka ondan sonraki işlerde de biz hazırız, yardım eder.
اعلام آمادگی هم شد یه درمانگاه حداقل 50 تخت خوابی تو همین کمپ برقرار بکنیم. دولت ترکیه اعلام کرد که نیازی نداره، ولی الان آماده است که هر وقت اعلام بکنن اعزام بکنیم به منطقه.
Biz burada bir hastane kurmamızı da elam etmiştik. Onda Türk devleti ihtiyaç olmadığını söyledi.
Zaten Kara Kuvvetleri Komutanlığı'na ait bir Sahra Hastanesi kurdu İran sanırım burada.
ارتش جمهوری اسلامی بیمارستان صحرایی احداث کردن اینجا.
بله، ما اعلام آمادگی داریم هر تعدادی نیاز باشه کمک بکنیم در بحث بهداشت و درمان.
Ondan başka biz yeni bu kamplar içinde hazırlığımızı ilan etmiştik.
Peki depremi değerlendirdiğinde İran'da depremler yaşadı. Buradaki depremi nasıl anlatmak ister? Veya neler gördü, neler yaşadı?
ایران هم زلزله اتفاق افتاد، ولی زلزله که اینجا اتفاق افتاده رو چطوری دیدید؟
خدمت شما عرض بکنم زلزله که مهیبترین زلزله کشور در شهرستان بم سال 81 همین حوالی زمستان بود که فقط یک شهر درگیر بود، اونم نزدیک به 60,000 کشته داد.
Bundan daha yüksek dereceli bir deprem de İran'da biz yaşamıştık bir 20-25 sene önce. Orada biz tecrübemiz vardı. Onda 50 bin kişiye yakın ölümümüz oldu, ölenler oldu.
الان اینجا دو استان درگیره، هنوز کشته ها و تلفاتش به 40,000 تا نرسیده.
Burada kaç vali, kaç ustan dergir oldu bu depremle ama ölenler 40'ı aşamadı.
48 bin.
48 ölü. Orada bir küçük şehriydi İran'da olan.
سخت زلزله دیگه، همه باید دست به دست هم بدیم و ایران اسلامی هم بر اساس وظایف مسلمانیش آمادگی همکاری با کشور مسلمان و دوست ترکیه را داره در هر زمینه. سپاه اعلام محدودیتی هم نداره برای کمک. من در خدمت شما.
Deprem olduğunda çok zor bir durum ve acı bir içten biz yani üzüldük bu nedenle. İran İslam Devleti de ve İran İslam Muhafızları da o nedenle sona kadar hazırlığını ilan ediyor yardım için.
وسایل بازی هم دیگه هر چیزی که نیاز بوده ما در حد برای کودکان، برای بزرگسالان هم آماده شده. می‌تونن از حالا در اردوگاه یه دوری بزنن، از عائله که مستقر هستن یه گزارشی هم بگیرن.
Biz çocuklar bile hatırımızdaydı ve onlara spor malzemeleri de Tahran'dan götürdük.
Tam onu soracaktım. Bunları oradan mı getirdiler?
Evet.
Bunları da düşünerek getirdiler yani.
Evet, bunların hepsi Tahran'dan geldi. Tahran'dan geldi. Çocuklar burada öğrettik. Her gün spor yapıyorlar burada. Oyuncaklar geldi, burada dağıtıldı. Hepsi oradan geldi.
اگر به ساخت مستند ادامه بدن ممنون میشیم. من محدودیت مصاحبه بیش از اینه دارم. یه مستند خودشون تبدیل بکنن، شما هم توضیح بدید ممنون میشیم.
Siz iyi bir belgeselle yapmanızı biz de diliyoruz. Bundan da artık ben söylemesem daha güzel olur.
Biz gerçekten hem düzen hem temizlik hem de en ufak ayrıntıya kadar düşünülmesi bizi de şaşırttı gerçekten. O yüzden teşekkür ediyoruz.
میگه از اینکه بهترین شکل ممکن اینجا کار انجام دادید، برای ما هم جالب جالب بود، برای همین مزاحم شدیم.
خدا رو شکر، ممنون.
Çok teşekkür ediyoruz.
تشکر می‌کنیم.
مستند رو بسازن دیگه، آماده بکنن.
Beraber gezelim. Evet, buyurun. Evet, Hicran Kıvanç, çadır kenti şu anda gezeceğiz. Gerçekten burası bir halı saha. Suni çimden oluşan bir halı saha. Çok düzenli, tertipli. Her çadırın önüne bir çöp kovası koyulmuş ve hemen dışarıda da tuvaletler ve banyolar var. Burada şu ayrıntıya dikkat çekmek istiyorum. Tuvaletler ve banyolarda sıcak su var. Bu çok önemli bir ayrıntı. Çünkü şu anda hava -6 derece burada. Bu soğukta insanlar dışarıda yüzlerini yıkayacaklar, abdest alacaklar. Bu oldukça zor koşullar ama burada açılan çadır kentte sıcak su bile düşünülmüş. O ince ayrıntı bile düşünülmüş. Çocuklar için oyun parkları, spor malzemeleri getirilmiş. Buradan görebiliyoruz. Oradan geçelim. Çadır kentin büyüklüğünü göstermek istiyoruz sizlere. Gerçekten ses ve ısı yalıtımı da oldukça iyi. Her çadırın içerisine bir tane ısıtıcı koyulmuş ve çadırların içi gerçekten sıcak. Şu anda çadıra giremiyoruz çünkü aileler artık akşam saati istirahatlere geçtiler. Buradan şöyle devam ettiğimizde bir futbol sahası burası ve o futbol sahası komple dolmuş. İşte düzeni göstermek için belki burası en iyi yerlerden bir tanesi. Çadırlar gerçekten düzenli, tertipli ve temiz. Her çadırın elektriği var, her çadırın ısıtıcısı var. Isıtıcılar da devrim muhafızları tarafından verildi. Dolayısıyla burada çadır kentte en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş bir yaşam merkezi kurulmuş oldu. Burası şu anda 200 çadırlık. Dışarıda yine 200'e yakın bir çadır var. Şu anda kuruluyor. Elektrik aksamı oraya bağlanıyor.
200 aile
20'nin üzerinde tuvalet ve banyo var. Eğer ihtiyaç... Tekrar eder misiniz? Alamadım sesinizi.
200 aile bu çadırlara yerleşti diyebilir miyiz Selim?
Evet, şu anda burada 200 aile yerleşmiş durumda.
Evet.
Ya bu alan komple dolu. Dışarıya da bir 200 çadırlık alan kuruluyor. Oranın da elektrik aksamı şu anda çekiliyor. Buradan aldığımız bilgi, eğer ihtiyaç olursa bizim elimizde 1000'e yakın çadır var. Bunun 200-250 tanesinde dolaşarak ihtiyaç sahiplerine dağıtılmış. Yani bir 500 çadırlık daha bir çadır kent kurma kapasiteleri şu anda var. Dediğim gibi bu çadırların da hep bütün malzemeleri şu anda ellerinde hazır. AFAD'la ve devletin kurumlarıyla koordineli bir şekilde ihtiyaç olduğu takdirde yeni yerlere çadır kentleri de kurabileceklerini söylediler.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Selim. Bazı evlerin artık vakitte ilerlediği için ışıklarının da yandığını görüyoruz. Çadırların daha doğrusu. Bazı ailelerin, orada yaşayan ailelerin ışıklarını yaktığını görüyoruz.
Evet, herkes içeride.
Evet.
İzan Kıvanç, çünkü çok soğuk. Gerçekten dışarıda durulabilecek gibi değil. Havalar çok soğuk. İnsanlar artık bu saatte sıcak evlerinde olacaklardı ama şimdi sıcak çadırlarındalar.
Çadır kentin konumuyla ilgili biraz bilgi verir misin Selim bize?
Çadır kentin konumu, Çadır Kent Adıyaman'ın tam merkezinde aslında. Hemen biraz önce Sahra Hastanesi'nin oradaydık.
Evet.
İkisi de merkezde. Zaten burası Adıyaman'ın merkezindeyiz şu anda biz. Tam merkezde kurulmuş bir çadır kent ve burası da bir futbol kulübünün sahasıydı. Bu çadır kente tahsis edilmiş oldu bu saha.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Selim. Yeni bağlantılarını bekliyoruz. Yeni görüntülerle birlikte aktaracağım bilgileri biz de merakla bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı yayınlar diliyoruz.
Size de kolay gelsin.